Canım öğrencilerim, hepinize kocaman merhabalar diyorum. on altıncı gündeyiz. on altıncı gün test açısından bayağı zengin bir gün. Peki bugün bu ders seninle birlikte bu videoda ne yapacağız dersen protistlerle ilgili sorular çözeceğiz. Protistler önemli bir canlı grubu. Peki bu canlı grubu ile ilgili gelebilecek önemli soru tipleri neler? Dilersen hemen sekizinci testin çözümüne başlayalım. Birinci sorudayım. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki tabloda bilimsel sınıflandırmada kullanılan üç domain bakteriler, arkeler ve ökaryotlar bazı özellikler yönünden karşılaştırılmıştır. Peki tabloda tik işaretiyle gösterilen türler olduğunu, çarpıyla gösterilen türlerde gözlenmediğini simgelediğine göre tabloda numaralandırılan kısımlarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize bakalım. Peptidoglikan, peptidoglikandan oluşan hücre duvarı arkelerde bulunmaz. Birin çarpı olması lazım. Doğru. Büyüktür yüz santigrat sıcaklıkta yaşam. Ökaryotlarda böyle bir durum yok. Çarpı olması lazım. B seçeneği doğru. Histon proteinleri bakterilerde yok. Çarpı olması lazım ama gördüğün gibi tik olmuş. Yanlış. Kemosentez ile besin sentezi arkelerde var. Tik olması lazım. Doğru. Mitoz geçirme arkeler mitoz geçirmez. Çarpı olması lazım. Doğru. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Ceyhan seçeneği oldu. İkinci sorudayız. Mikroskopta tek hücreli bir organizmayı araştıran bilim insanının aşağıdaki olaylardan hangisini gözlemlemeleri inceledikleri organizmanın ökaryotik olduğunu kanıtlar. Konjugasyon prokaryotlarda, bakteri ve arkelerin bir grubunda. Kemosentez bakteri ve arkelerin bir grubunda. Endospor bazı bakterilerde. Fotosentez ökaryotta da var, prokaryotta da var. Hiçbir şey söyletemez bana ama endositoz gözlemliyorsa eğer net bu canlı koful oluşturabilen zarlı organellere sahip ökaryotik bir organizma olmak durumundadır. Buna göre ikinci sorunun doğru cevabı Edirne seçeneği olur. Üçüncü soru ökaryotik, tek hücreli, aktif hareket edebilen, karanlıkta heterotrof beslenen, aydınlıkta fotosentez yapan bir organizma. Kim olabilir bu organizma? Kamçısıyla bir yerden bir yere hareket eder. Çekirdeği ile hücre metabolizmasını yöneten tek hücreli bir canlıdır. Kloroplast adlı organellerinde fotosentez yapar iken karanlıkta kaldığında boyutu küçük olan canlıyı endositozla içine alıp tüketebilmektedir. Buna göre bu canlı tabii ki de öglena olup öglena hangi grubun bir üyesidir? Protistlerin bir üyesidir. Buna göre üçüncü sorunun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Ve geldik seninle birlikte dördüncü sorumuza. Protistler aleminde sınıflandırılan canlılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize bakalım. Tek hücreli protistler yalancı ayak, sil veya kamçı ile aktif hareket edebilirler. Doğru. B.
Tek hücreli ve çok hücreli türleri kapsayan ökaryotik alemler içinde en ilkel ve beslenme çeşitliliği en zengin alem, evet protistler alemidir, doğru. C. Bazı protistler insanlarda tehlikeli hastalıklara yol açabilmektedir. Doğru. Örneğin plazmodium insanlarda sıtma hastalığına sebep olan tehlikeli bir parazittir. Tek hücreli parazittir aynı zamanda. D. Algler fotosentez yapan sucul ekosistemlerde yaşayan protistler olup atmosferde ve denizlerde bulunan oksijenin büyük bir kısmını üretirler. Aynen de öyle, doğrudur. Yani bitkilerden daha fazla oksijen üretmektedir buna göre. Edirne, bazı protistler tohum oluşturarak eşeyli üreme gerçekleştirir. Hayır, tohum oluşumu bildiğin üzere bitkilere özgü bir durumdur. Hem de tohumlu bitkilere. Buna göre protistlerde gözlenemez. İşte bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmalı. Geldik beşinci soruya. Kontraktil kofulları araştırmak isteyen bir bilim insanı aşağıdaki canlılardan hangisini incelemelidir? Kontraktil kofullar tatlı suda yani içme suyunda yaşayan tek hücreli çepersiz protistlerde bulunmaktadır. Ve hücreye giren fazla suyu kasılarak A T P harcayarak hücreden uzaklaştırır. Buna göre A seçeneği cevaptır. Gölde yaşayan alabalık hayvan, onda böbrekler var bu işi yapan. Tuzlu suda yaşayan protist, tuzlu suda yaşayanın derdi suyu atmak değil suyu almak. Yanlış. Hipotonik ortamda yaşayan bakteri, bakteri prokaryottur, zarlı organel bulundurmaz. Yanlış. Tatlı suda yaşayan nilüfer çiçeği, nilüfer çiçeği de bitki olduğu için kontraktil koful bulundurmaz. Zaten çeperi var, o patlamaz da. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Adana seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte altıya. Protistlerin biyolojik ve ekonomik özellikleriyle ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen açıklamalardan hangileri doğrudur diye soruyor bize. bir. Hücre duvarında silisyum bulunduran protistler diş macunlarında parlatıcı olarak katılmakta ve bina yalıtım malzemesi olarak kullanılmaktadır. Doğrudur. Ee, protistlerin günlük hayatta ya da ekonomiye katkılarından biridir bu. iki. Algler protein, mineral ve vitamin içeriği yönünden zengin olmaları sebebiyle besin olarak tüketilmektedir. Evet, bugün tükettiğimiz pek çok gıdada, örneğin hazır çorbalarda kıvam arttırıcı malzeme olarak algler bulunmakta. Paket gıdalarda da yine kıvam arttırıcı malzeme olarak kullanılmaktalar. Dikkat. Buna göre doğru. Hatta sushi de yapılıyor bildiğin gibi. Buna göre doğru dedik ve üçe geçtik. Bazı protistler kozmetik ve tıbbi ürünlerin, antibiyotiklerin, plastiklerin, boyaların üretiminde evsel ve canlı atıkların temizlenmesinde kullanılmaktadır. Evet, doğru. dört. Ayrıştırıcı protistler madde döngülerinde görev alarak organik maddelerin inorganik maddelere dönüşmesini sağlar. Doğrudur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi bir, iki, üç, dört Edirne seçeneği olur.
Evet, burada bir canlı verilmiş. Yalancı ayaklarıyla aktif hareket edebiliyor. Buna göre bu canlı kimdir? Tabii ki de amiptir. Aşağıda bir amip türünün içerdiği bazı yapılar numaralandırılarak verilmiştir. Numaralandırılmış yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kontraktil kofulları var. Peki. Bir numaralı yapı sitoplazmaya doğru uzanan çok sayıda kol yardımıyla fazla suyu biriktirir. Doğru. Zaman zaman kasılarak bir miktar su ve tuzun hücre dışına atılmasını sağlar. Aynen de öyle, doğrudur. Şimdi geldik ikiye. Besin kofulu. iki numaralı yapı amipin endositoz yaptığını gösterir. Evet, endositoz ile besin kofulu oluşur. Besin kofulu oluştuysa da mutlaka daha öncesinde endositoz yapılmıştır, unutma. Peki yalancı ayak üç. üç numaralı yapı ile amip aktif hareket eder. Evet, enerji harcayarak bir yerden bir yere ne yapar? Yer değiştirir. dört numaralı yapı nerede dört? Mitokondri. dört numaralı yapı ile üretilen karbondioksit dışarıya, beş numaralı yapı hücre zarından aktif taşıma ile atılır demiş. Hayır. Gazlar her zaman ne ile atılır unutma. Basit difüzyon ile ne yapılır diyorum? Dikkat. Atılır diyorum. Buna göre bu ifade yanlış. E seçeneğine bakalım. Bir numaralı yapının varlığı kimdir? Bir kontraktil koful. Amipin tatlı suda yaşadığını gösterir. Aynen de öyle, kontraktil kofullar tatlı su, yani içme suyunda yaşayan, baraj suyu, nehir suyu gibi içme suyu kaynaklarında yaşayan canlılarda, protistlerde bulunan yapıydı. Buna göre doğru dedik ve sorumuzun cevabını D olarak işaretleyip hemen sekizinci sorumuza geçtik. Yukarıdaki özelliklerden hangileri tüm protistler için ortaktır? Ökaryotik hücre çeşidine sahip olma hepsinde ortak aldım. Peki tek hücreli olma? Bazıları çok hücreli, örnek çok hücreli su yosunlarımız var. Bölünerek çoğalma? Hayır, hepsi bölünmek zorunda değil. Tek hücreli olanlar bölünür, çok hücreliler farklı şekillerde üremeleri gerçekleştirir. Karasal ortamda yaşama? Hayır, örneğin su yosunları sucul ekosistemlerde yaşar. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Zaten protistler beslenme çeşitliliği yönünden oldukça zengindir. Canlı çeşitliliği yönünden de son derece zengindir. O yüzden ortak özellik yönünden maalesef ki fakir oluyorlar. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Protistler grubunda incelenen bir canlı grubuna ait bazı özellikler aşağıda verilmiş. Tatlı suda yaşayan tek hücreli organizmadır. Aydınlık ortamda fotosentez yaparken karanlık ortamda fagositoz ile organik besin temin eder. O zaman bu canlının beslenme çeşidi hemototrof. Hem de nedir söyle? Heterotroftur. Şimdi buna göre. Bu canlı ne olabilir? Protistlerden mesela öglena olabilir bak. Kamçısıyla aktif hareket eder. Evet. Net öglena olacak. Çünkü bu özellikler, bu üç özellik net bir şekilde ögleneye ait özelliklerdir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olmalı. Ve geldik yeni bir soruya. Evet.
Buna göre Ali öğretmen slayttaki numaralandırılmış bilgilerden hangisini düzeltmelidir diye sormuş bize. Ali öğretmen Ayşe'den protistler ile ilgili araştırma yapmasını ve sonuçları arkadaşlarıyla paylaşmasını istemiştir. Ayşe'nin sunumundaki slaytlardan biri aşağıda verilmiştir. Evet, hangi slide, e, slaytta hangi bilgiyi düzeltmesi gerekir diye soruyor bize. Bakalım. bir. Tek veya çok hücreli organizmalar barındıran gruptur. Bu ifade protistler için doğru. iki. Ototrof, heterotrof ve hemototrof hem heterotrof türler bulunur. Aynen de öyle doğrudur. Ototrofum kim? Alg. Heterotrofum kim? Paramesyum mesela. Bak burada var bir tane. Paramesyum. Hemototrof hem heterotrofum kim? Bak o da burada. Öglenam mesela, gördün mü? Şöyle yazalım. Bu da kimmiş? Öglenamızmış. O zaman bu da doğru. üçe bakalım şimdi. Özelleşmiş kök, gövde, yaprak, çiçek gibi organlara sahiptirler. Hayır, bu bitkilerde var. Net yanlış. Bunu kesin düzeltmesi lazım. dört. Çoğunlukla sucul ortamlarda, nemli topraklarda, hayvanların vücutlarında yaşayan türler içerir. Aynen de öyle doğrudur. beş. Plazmodium gibi bazı protistler sporla üreme gerçekleştirir. Doğrudur. Buna göre sorumuzun da doğru cevabı C seçeneğidir. Ve geldik on bire. Ökaryotik alemler içerisinde hücreler arası iş bölümü ilk defa hangi alemde gözlenir? Protistlerde gözlenir. Son derece önemli bir bilgi protistler için. Ve geldik testimizin son sorusuna. Protistler grubunda sınıflandırılan bir canlının bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Sillerle aktif olarak yer değiştirir. Büyük ve küçük çekirdek olmak üzere iki çeşit çekirdek bulundurur. Bak hemen büyük çekirdeğim var, küçük çekirdeğim var, çok sayıda da silim var. Bil bakalım ben kimi çizdim sana. Paramesyum. Tatlı suda yaşayan tek hücreli organizmadır. Evet, paramesyum. Buna göre bu canlı için hangisi yanlıştır diye sormuş. A. Organik besin ihtiyacını dışarıdan temin eden heterotrof organizmadır. Aynen de öyle doğrudur. B. Oksijenli solunum tepkimeleri mitokondri organelinde gerçekleşir. Aynen de öyle doğrudur. C. Enine ikiye bölünerek, evet paramesyum enine ikiye bölünür. Bölünme ekseni eninedir ve böylece neslini devam ettirir. Doğru. D. Hücreye giren suyun fazlasını kontraktil kofullarıyla atarak homeostasi sağlar. Tatlı suda yaşadığına göre bir aşağıda bir de yukarıda birbiriyle zıt çalışan iki kontraktil kofulu bulunmalı. Doğru. <clears throat> E. Yaşa, taşıdığı kloroplast organelinde besin ve oksijen üretir. Hayır. Paramesyumda kloroplast yoktur. Bu yüzden de zaten heterotrof organizmadır. Evet, seninle bir dersi bir videoyu daha bitirdik. Bir sonraki derste ve konu anlatımında görüşmeyi çok istiyorum. O zamana kadar sıkı çalışmayı, bol tekrar yapmayı, iyi uyumayı, sağlıklı beslenmeyi sakın ihmal etme sevgili öğrencim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.